O sallallahu aleyhi ve sellem bir beşer olarak evlenip aile kurmuş ve evlenmeyi de teşvik etmişti. Peygamber Efendimizin ocağında yetişen Enes bin Malik'in bize anlattığına göre, ibadete düşkün üç sahabi Allah Resulü'nün gece ve gündüz yapmış olduğu nafile ibadetleri öğrenmek üzere onun evine geldiler. Ev halkından Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ibadet hayatı hakkında bilgi alınca bunun kendilerine az geleceğini düşündüler ve biz nerede, peygamber nerede? Şüphesiz Allah onun geçmiş ve gelecek bütün günahlarını bağışlamıştır dediler. Bu sebeple içlerinden biri, ben bundan böyle geceleri daima namaz kılacağım dedi. Diğeri, ben her zaman oruç tutacağım ve oruçsuz günüm geçmeyecek dedi. Üçüncüsü ise ben de hanımlardan ayrı yaşayacağım, evlenmeyeceğim diyerek söz verdi. Onlar bu sözleri söylerken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çıka geldi ve şöyle buyurdu. Şöyle şöyle söyleyen sizler misiniz? Allah'a yemin ederim ki ben sizin Allah'tan en çok korkanınız ve en çok sakınanınızım. Bununla beraber ben bazen oruç tutarım, bazen oruç tutmam. Gecenin bir kısmında nafile namaz kılar, bir kısmındaysa uyurum. Ben kadınlarla da evlenirim. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse o benden değildir. Aslında bu örnekle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisinin de bir beşer olduğunu bizlere en iyi şekilde hatırlatıyordu. Evet, o bir peygamberdi, Habibullah idi, iki cihan serveriydi. Alemler onun yüzü suyu hürmetine yaratılmıştı. Ama o sallallahu aleyhi ve sellem aynı zamanda herkes gibi acı çekiyor, hastalanıyor, üzülüyor, seviniyor, acıkıyor, yeri geldi mi öfkeleniyor, şaka yapıyordu. Aile kuruyor ve evleniyordu. Evlenmek onun sünnetiydi. Her fırsatta şartları uygun olan sahabileri bu hususta teşvik ediyordu. Konuyla ilgili başka bir örnek aktaralım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin süt kardeşi olan Osman bin Maz'un da benzer bir ruh haline bürünerek dünyadan el etek çekmeye karar vermişti. Bunun üzerine de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Osman'ı yanına çağırarak yoksa benim hayat tarzımdan yüz mü çevirdin diye çıkıştıktan sonra inananları dengeli bir hayata çağıran şu cümleleri tekrarlamıştı.
Ben hem uyurum hem namaz kılarım. Bazen oruç tutarım, bazen de tutmam. Kadınlarla da evlenirim. Allah'tan kork ey Osman. Bilesin ki ailenin senin üzerinde hakkı var, misafirinin senin üzerinde hakkı var, vücudunun senin üzerinde hakkı var. Bazen oruç tut, bazen tutma. Biraz namaz kıl, biraz da uyu. Şimdi de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evliliğe verdiği önemi ve teşvik etmesini anlatan bazı hadislere kulak verelim. Hazreti Ayşe'den nakledildiğine göre Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuştur. Nikah benim sünnetimdir. Kim benim sünnetime uygun davranmazsa benden değildir. Evlenin. Çünkü ben kıyamet günü diğer ümmetlere karşı sizin çokluğunuzla iftihar edeceğim. Abdullah bin Mesud anlatıyor. Biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında olan ve evlenme imkanı bulamayan gençlerdik. Resulullah bize şöyle buyurdu. Ey gençler! Evlenme imkanı bulanınız evlensin. Çünkü evlenmek, gözü haramdan çevirmek ve iffeti korumak için en iyi yoldur. Evlenme imkanı bulamayan da oruç tutsun. Çünkü orucun kişi için şehveti kesme özelliği vardır. Yine Hazreti Ayşe'den nakledildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İyi erkeklerle iyi kadınları birbirleriyle evlendirin. Konuyu kısaca şöyle özetleyebiliriz. Resulullah Efendimiz evliliği ve eşini ihmal edenlere yönelik uyarılarıyla ileride dinde çıkabilecek aşırılıkların yolunu daha baştan kapatarak yeme, içme, dinlenme, evlilik, sosyal hayatın içine karışmak gibi dünyevi zevk ve ihtiyaçlardan uzaklaşmanın takva olmadığını belirtmiş ve kendisi de buna uymuş ve bir beşer olarak yaşamıştı. O sallallahu aleyhi ve sellem insanlara sadece buyurmaz, söylediğini önce kendi hayatında yaşardı. Alemlere rahmet olarak gönderilen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, İslam'ı tebliğ etme vazifesini yerine getirirken sözü ve özüyle tam bir uyum içerisinde hareket etmişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey iman edenler! Yapmayacağınız şeyleri niçin söylüyorsunuz? Yapmayacağınız şeyleri söylemeniz Allah katında büyük bir nefretle karşılanır."
Ayetlerde bildirilen esaslara bağlı kalmış, Allah tarafından vahyedilen kuralları öncelikle kendi nefsinde ve ailesinde hayata geçirmişti. Kulluk vazifelerini hiç ihmal etmediği gibi, aynı zamanda bir eş, bir baba ve bir akraba olarak da vazifesini ihmal etmiyordu. Bir peygamber olmasına rağmen insanların ve ailesinin yanında da farklı muamele beklemez, insanlar içerisinde bir insan olurdu. Kullukta, ibadette zirve bir insandı. Bir peygamber olarak birçok durumdan korunduğu halde yine de o Rabbine çok dua ederdi. İbn Abbas diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki secde arasında şöyle dua ederdi. Allah'ım beni bağışla, bana rahmetinle muamele et, benim durumumu düzelt, bana doğru yolu göster ve beni rızıklandır. Evet, iki cihan serveri peygamberimiz arzu etseydi, Rabbimiz dağları onun önüne altın olarak yağardı. O isteseydi bir kral gibi yaşardı. Hazineler ve lüks hayat içerisinde bir ömür sürerdi. Ama o Rabbinin kul peygamberiydi. Herkes gibi yaşamayı tercih etmişti. Yeri geldiğinde aç kalıyor, bir lokmacık yiyecek bulamıyordu. Savaş zamanlarında geride durmuyor, cesaretiyle ordusuna örnek oluyordu. Canı yanıyor ama kendine ayrıcalık istemiyordu. Sert döşeklerde yatıyor, döneminin kralları gibi ipek elbiselerin yerine etrafındaki ashabının giydiklerinden giyiyordu. Çevresindekiler ne yerse o da ondan yiyordu. Oysa aynı zamanda bir devlet başkanıydı. İstediği gibi yer içer, gönlüne göre saraylarda kalabilirdi. Ama o hiçbir bahaneye sığınmıyor, herkes gibi yaşamaya özen gösteriyordu. Allah'ın peygamberi olmasına rağmen cenneti kendisi için garanti gibi görmüyor, herkesten daha çok ibadet ediyordu. Ortada yapılması gereken bir iş varsa herkesten önce harekete geçiyor, asla geri durmuyordu. Evet, o bir peygamberdi ama insanlar içerisinde bir insan olmayı tercih etmişti. Yeri geldiğinde bir babaydı, bir eşti, bir dost ve arkadaştı, bir dede, bir akraba, iyi bir komşuydu. Rabbimiz cümlemizi ahiret yurdunda bu yüce ruha, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin.